Evet. Peki hocam, çocukların dünyasından bakacak olursak çocuk yetiştirmede sosyal medyaya bir de o konudan değinelim. Yani evet, bir yandan anneyi mükemmelliğe götürüyor olabilir ama bir yandan da çocuğun dünyasında annesi diyor ki şöyle yap, babası diyor ki böyle yap, dedesinin ninesi bu şekilde söylüyor.
Aha.
Bir de sosyal medya var, oradaki örnek aldığı idoller var, dijital oyunlar var. Bunlar da çocuğun yetişmesine çok büyük bir öneme sahip.
Orada mesela orayı da belki ikiye bölmek lazım. Betül kusura bakma. <laughs> Çok konuşuyorum ama. Burada şöyle bir şey var. Birincisi mesela bana da soruyorlar. İşte şöyle şöyle bir problem var. Ne yapmak lazım? Diyorum ki bilmiyorum ki ne yapmak lazım. Yani çünkü benim o çocuğun öyküsünü bilmem lazım.
Hı hı.
Annesiyle ilişkisine dair bir şeyler bilmem lazım. Yani bir semptomun kaynağı 5-6 tane sebebi olabilir. Yani çocuk tırnaklarını yiyor. Ne yapmak lazım? Bilmiyorum. Çünkü onu o davranışa götüren kaynak ne? Onu bilmiyorum.
Hı
Yani kaygılandığı için de tırnaklarını yiyor olabilir. Okulda yaşadığı bir zorluk vardır. Bununla baş etmekte zorlandığı için tırnağını yiyor olabilir. Belki başka bir şey var takıldığı.
hı.
Babasıyla ilişkisine dair bir şey olabilir. Annesiyle ilişkisine dair bir şey olabilir. Pek travmatik bir deneyim yaşamıştır. Bununla ilgili olabilir. Yani kaynağı bilmeden şunları şunları yapmalısınız demek çok kolay değil o yüzden. Aynı şekilde hani bir çocuk için ne yapmak gerektiği konusunda aile içinde, geniş aileye gelmeden aile içinde de uzlaşmak çok kolay olmayabiliyor. Çünkü az önce söylediğim şeyden dolayı sanki çocuk, kadının meselesi sadece. Babalar yalnızca eve gelip oyun oynayıp biraz sevip işte market masrafını karşılayıp okul masrafını karşılayıp sonrasında geri çekilebilecekleri bir konumda gibi gördükleri için kendilerini. Sanki anne hem sevgi nesnesi hem öfke nesnesi haline geliyor. Bu da tabii ki bir çatışma yaratıyor. Yani anne her şeyden sorumlu olduğu zaman bunun çocuğa da bir faydası yok.
Hı hı.
Burada bazen şunu konuşuyoruz ailelerle. Mesela kadın diyor ki her şeyi ben yapıyorum, işte eşim hiçbir şeye karışmıyor, bütün sorumluluk bende, her şeyi ben halletmek zorunda kalıyorum, çok yoruluyorum. Çok haklı. Ama diyorum ki peki alan açıyor musunuz? Yani hani babanın kendini gösterebileceği bir alan var mı evde?
Hayır, çünkü anne de babanın babalığını kendi uygun gördüğü şekilde yapmasını isteyebiliyor.
Hmm.
Proje çocuğa, proje baba olsun istiyor.
Evet, aynen öyle. Yani babanın babalığını da yeterince takdir etmediği için sanki baba da ikinci bir çocuğuymuş gibi ona şöyle babalık yap ya da onu şöyle davran diye yönlendirmeye kalktığında bu sefer karı koca arasındaki ilişki de zarar görebiliyor. Babayla çocuk arasındaki ilişki de zarar görebiliyor.
Hı hı.
Burada evet kesinlikle babalar sürecin içine girmeli. Aile demek böyle bir şey çünkü. Yani aile, anne, baba ve çocuktur en basit haliyle, değil mi? Annenin de görevi vardır, sorumluluğu vardır, babanın da vardır, çocuğun da vardır. O yüzden de annenin biraz böyle geri çekilip her ne kadar onaylar, onaylamaz, bunlar daha sonrasında karı koca arasındaki konu haline gelebilir. Orada kendi aralarında belki tartışabilirler bu konuyu. Ama çocuk nazarında iyi ya da kötü, doğru ya da yanlış, her neyse bir babaya, babayla ilişkiye de ihtiyacı var çocuğun. O yüzden de hani o sorumluluklar meselesi var ya, kadının zaman zaman biraz kendini geri çekip, belki biraz kendine doğru yol alıp, babayla çocuğu da bir arada bırakmasında fayda olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Çok önemli bir noktaya temas ettiniz. Toplumumuzda çok sık gözlenen durumlardan bir tanesi aslında. Daha önceki programlarımızda da babayı konuşmuştuk. Yani baba bir ailede yoksa vefat etmiştir belki. Ayrılma vardır. Var olup aslında yok olan babalar var.
Hı hı.
Yani fiziksel olarak var ama ruh anlamında yoklar. Ya da bazen dediğiniz gibi belki buna çok sık rastlıyoruz ama bunun tanısını koyamıyoruz. Anneler dolayısıyla babalar biraz daha diskalifiye edilmiş oluyor. Yani çocuğuma zarar verir, kötü etkiler, aman çocuk etkilenmesin, babasının şöyle huyları var.
Hı hı.
Çünkü aslında onun zihnindeki ideal baba değil belki sizin de dediğiniz gibi. Yani aslında ezbere konuşmuyoruz. Siz 20 yıldır bu sektördesiniz, bu işin içindesiniz ve birçok ailenin hikayesine şahitlik etmişsinizdir muhakkak. Yani bazen gerçekten anneler de bu noktada babaların o babalığını göstermeleri konusunda bir engel teşkil ediyorlar.
Bazen evet, bazen gerçekten diyorum ya, her olayı, her ilişkiyi kendi içinde değerlendirmek gerekiyor.
Hı hı.
Bazen alan açmak gerekebiliyor. Bazen gerçekten zarar göreceği durumlar oluyorsa, yani o baba ile ilişki her neyse, yani bütün bunları kendi içinde değerlendirmekte fayda var. Sadece demek istediğim şey şu: annelik bazen bir sosyal statü olarak görüldüğü için kadın oraya daha fazla tutunup çocuğa da babaya da çok alan açmayabiliyor.
Evet.
O yüzden.
Belki burada,
Bu konuda da bir farkındalık geliştirmiş
Evet.
evet.
olalım ama tabii ki. Buyurun hocam.
Belki burada korumacılıkla korumak arasındaki farkı şey yapmak lazım.
Hmm.
Çünkü korumak, çocuğunu korumak kendinden de, senin de vereceğin, verme ihtimalin olan zararlardan da korumak. Ama korumacılık yaptığın zaman çocuğu kendi uhdene almak. Mesela Hazreti Musa'nın annesi bunun en büyük örneklerinden bir tanesi.
Hı hı.
Çocuğunu koruyabilmek için bir sandala, sala koyuyor ve nehre sürüyor.
Hı.
Yani korumacı bir anne olsaydı o çocuğu asla o sala koyup nehre göndermezdi. Ama koruması gerektiği için çocuğunu işte sala koydu ve işte şey yaptı, nehre şey yaptı, gönderdi yani.
Aa, çok güzel.
Çok güzel bir benzetme oldu hocam, ağzınıza sağlık.
Çok güzel oldu, evet.
Korumacı olmakla korumak arasındaki farkı iyi ayırt etmemiz gerekiyor
Evet.
Hı.
hakikaten. Yani nehre gönderiyor. Şimdi günümüz annelerinden hangisi yapar bunu? Bazen
Ayağınızı ıslatmıyoruz çocukların, değil mi?
evet, bunu mesela belki günümüzde şöyle uyarlayabiliriz.
Değil mi?
Çocuğunu yurt dışına okumaya gönderen anneler bazen eleştiriliyor ya, çocuk o kadar uzağa gönderilir mi canım?
Hı hı.
Sen işte çocuğunu sevmiyor musun? İşte bu çocuk yalnız başına ne yapacak? Orada ne yiyip ne içecek? Başka işte şöyle şeyler yaşar, böyle olur falan vesaire. Aslında burada korumacı değil o anne. Çocuğunu koruyor. Belki işte daha açılsın ufku diye gönderiyor, başka şeylerden koruyor, kendini geliştirsin diye gönderiyor, kendi kapalı olmaktan koruyor belki ama biz öyle göremiyoruz maalesef. Daha korumacı yaklaşıyoruz. O yüzden bu benzetmeniz çok kıymetliydi. Örneklerle de çeşitlendirilebilir belki bu durum, değil mi hocam?
Hı. Orada da tabii belki gene duruma göre, çocuğa göre, işte ihtiyaca göre.
Ya hepimiz parmak izi kadar özeliz. Her durum evet kişiye göre değişiyor.
Evet, evet. Ya çünkü şöyle, tamam yurt dışında okumaya gönderelim de yani mesela biraz daha içe kapanık bir çocuktur. Anne baba der ki açılsın diye biz bu çocuğu işte gönderelim.
Hı hı.
Ama işte bu çocuk bu kadar açılmaya hazır mı acaba? Ya da mesela lise dönemi bunun için çok uygun bir dönem mi? Ya da üniversite dönemi bunun için çok uygun bir dönem mi? Ya da mesela işte yüksek lisans kısmı. Yani işte bir şeye doğru ya da yanlış diyebilmek için genel ve böyle biraz daha üstünkörü cevaplar değil de duruma göre, kişiye göre, aileye göre, ihtiyaca göre çeşitlenebilecek cevaplar vermek lazım.
Hı hı.
O yüzden bilmiyorum.
Hı hı.
<laughs> Yani
O zaman duyduğumuz her şeyi kendi süzgecimizden şöyle bir geçirip kendi hayatımıza göre uygulamamız gerekiyor. Bunun da hatırlatmasını yapmış olalım.
evet, evet, evet.
Şimdi yaklaşık bir 5 dakikamız var araya gitmemize. Sosyal medya demiştim aslında ama sosyal medya da üçüncü bir ebeveyn olabilir mi?
Aha, aha. E,
O paydaşlardan biri de sosyal medya.
tabii.
Çocukların hayatına çok etkili. Çocuklar takip ediyorlar. İşte YouTuber'lar var. Örnek alıyorlar.
Aa, evet, evet.
Onlar gibi olmak istiyorlar. Çocuk eğitiminde belki de direkt etkili oluyorlar. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne kadar etkili? Hakikaten anne baba kadar etkili olur mu yani bir çocuğun hayatında?
E, 5 dakika içinde mi?
Bir giriş yapalım, olmadı aradan sonra devam ederiz.
<laughs> Yani orada şöyle bir şey var. Bir çocuğun sosyal medyaya doğru aldığı yola bakmak lazım belki. Yani işte
Bu arada hocam 6-10 yaş arası çocukların internete erişim oranı %99 olarak en son açıklanmış.
tabii ya şimdi evrim hani şunu söylüyorlar artık şu parmaklarımız daha farklı gelişiyormuş. <laughs> Çünkü 2 yaşından itibaren şu hareketi yapıyoruz.
Evet.
<laughs> Akıllı telefonlarla beraber. Şimdi burada şöyle bir şey var. Yani çocukların o 6 yaşa gelene kadar aile içinde nasıl bir yapıya maruz kaldıkları 6 yaşından sonra sosyal medyayla işte bu tür mecralarla nasıl bir ilişki kuracakları üzerinde de etkili.
Hı hı.
Mesela örnek veriyorum işte 6 yaşına kadar hiçbir şekilde maruz kalmamış, hiçbir şekilde sosyal medyaya, ekrana hiçbir şekilde maruz kalmayan bir çocuk 6 yaşından sonra ilk defa karşılaştığında buna nasıl tepki verebilir acaba? Ya da çok erken yaşlardan itibaren kontrolsüz bir şekilde sosyal medyayla, ekranla haşır neşir olmuş olan bir çocuk buna nasıl bir tepki verebilir acaba? Her ikisinde de farklı durumlarla karşılaşmak mümkün.
Evet.
Şunu çok net söylemek lazım. Yani en azından 2-3 yaşına kadar mümkün mertebe, keşke hiç olmasa ama ekrana <clears throat> yaklaşmasa keşke çocuklar.
Ama yaklaşıyorlar.
Ama yaklaşıyorlar. Keşke hani diyorum, keşke olmasa ama bunu anlayabiliyorum. Ama böyle olduğu zaman da yani ben genelde şöyle söylüyorum. Herkesin evinde televizyon var, değil mi?
Evet.
Yani televizyon var ama kumanda yetişkinin elinde
Genelde oluyor herkes.
Hı.
olmalı.
Evet.
Yani televizyondan ya da ekrandan koruyamıyorsanız o ekranda çocuğun neye maruz kaldığını kontrol etmek zorundasınız. Yani yetişkin olmak, anne baba olmak bu. Yani işte YouTube mu ya da işte ne bileyim farklı sosyal medya hesapları mı? Buralarda çocuk nerelere gidiyor? Yani nelerle karşılaşıyor, neler görüyor? Anne babanın bundan mutlaka haberdar olması lazım. Yani başka türlü çok daha zararlı etkilerden, zararlı sonuçlardan bahsedebiliyoruz.
Hı hı. Çocukların bilmediği bir dünya.
Tabii.
Çocuklar geçtiğimiz programlarımızda yine dijital dünyada çocuk yetiştirmek üzerine bir konuyu işlemiştik.
Çocuklarımız dijital dünyanın içine doğuyorlar ve tüm bu araçlarla haşır neşirler, çok iyi biliyorlar.
Hı hı.
Belki bizden daha iyi biliyorlar. Ama dünyanın tehlikeleri konusunda bir haberler.
Hı hı.
Ebeveynler de dünyanın nasıl tehlikeler olabileceği konusunda bilinçliler.
Hı hı.
Fakat dijital dünya konusunda biraz daha geri planda kalıyorlar.
Hı hı.
İşte onları o dünyayı öğrenmek için belki çocuklarla beraber olmak gerekiyor ve o dünyada o çocuklara o tehlikelere karşı bir rehberlik edebilmek gerekiyor.
Hı hı. Ben mesela şu konuda çok hemfikirim sizinle. Yani çocuğun elinden bu tür malzemeleri almanın bir çözüm olduğunu düşünmüyorum.
Hmm.
Yani bu çocuklar dijital dünyaya doğan çocuklar ve bunlardan mahrum etmek bence çözüm değil.
Evet.
Evet, her çocuk bilgisayarda belli bir süre vakit geçirecek. Hatta çocukların sosyalleştikleri bir alan haline de geliyor. Pandemi de bize bunu çok net gösterdi.
Evet, şimdi kısa bir araya gitmemiz gerekiyor bu önemli konuya.
Tamam, peki. <laughs> Tamam.
Aradan sonra devam edelim. Efendim, saat başında görüşmek üzere.